Victoria's Secret 2025 şovu defilesi yapıldı. Alkışlıyoruz bütün Victoria's Secret meleklerini. Bir bakalım bakalım ne olmuş bu Victoria's Secret 2025'te. Barbara Palvin. Olay. Adriana Lima. Olay. Mesela zaten 50 dakika sürmüş. Şöyle bir başlasın. Erkek arkadaşını izleseydi ne tepki verirdin? Twitter çok birbirine girdi. Öncelikle erkek arkadaşım, olası bir erkek arkadaşım muhtemelen benim yaşlarıma yakın biri olacaktır. Bu da ne demek olur? 27-30 yaş arası diyelim. 27-30 yaşlarındaki bir insanın, insan bireyinin ben ne izleyeceğine karışamam arkadaşlar. Ben hayvan olmadığım için arkadaşlar kusura bakmayın üstünüze afiyet. Bir öküz olmadığım için yetişkin bir insanın sen bunu izle ya da izleme deme hakkına ne haddime gibi bir yerden bakıyorum olaya. O yüzden tabii ki izleyebilir. Çünkü ben de izlerim onunla <laughs> beraber. Ne ultimatumu ya? Ne ultimatumu abi? Ben bilmem ultimatum ultimatum. Yok öyle bir şey. Mesela Coleslaw ne dedi? İzleyebilir ama öf öf karıya var falan gibi bir triplere girmesin dedi. Katılıyorum yani. Ben oturuyorum, açmışız Victoria's Secret'ı. Yanımda da efendim erkek arkadaşım oturuyor velev ki. Bir anda yanımda şununla götünü falan yaparsa tabii ki hemen ona dönüp hey hey beyefendi lütfen ağzınıza mukayyet olur musunuz? Çünkü kadınları objeler. Daha yine feminist bir yerden yaklaşırım olaya, hani bir kıskançlıktan ziyade. Askerdeyiz kardeşim, bunları izleyemiyoruz. Hayda, askerdekiler yayından uzaklaşsın lütfen arkadaşlar. Lütfen, ben bunun vebalini alamam. İzleyelim bakalım 5. kez. Abi maşallah ya. <laughs> Vallahi maşallah yani. Rabbim yaratıyor. Ne karılar var be. Puh o buradan. Puh. Tabii bir body olumlama da yapıyoruz galiba. Keşkül gibi maşallah diyor. Çünkü biraz önce şişman bir hanımefendi de vardı. Aa, hamile bir hanımefendi. Bu çok ünlü biri değil mi? Kim bu acaba? Abla sen bunlardan daha güzelsin. <laughs> Mustafa ya hönkürttün ya vallahi. <laughs> Arkadaşlar bir bana bakın. Lütfen alnımdaki dinozor da konuya dahil olsun. <laughs> Bir bana bakın. Şimdi bir de mesela bu hanımefendiye bakalım. Tekrar bana bakın. Arkadaşlar delikanlı gibi çıkın söyleyin hangimiz daha güzel? Ha? Çağdaş'ın analizi gördün mü? Bu kadın gebe. <laughs> Bir tık forma girmesi lazım. <laughs> Bu kadın yükü var, yükü. <laughs> Abi Adriana Lima geliyor. Adriana Lima. Abi bu kadın kaç yaşında da? 40 oldu mu Adriana Lima? Şeytan dedi enişte. Eniştenin yanında da abla var. 43 yaşında mı? Ketçaplı cipsi yemeseydim ben. 44 yaşında. Ulan Metin Ara. Ulan Metin Ara. Helal olsun sana ya. Benim ağzım sulandı, onda tık yok diyor. Abla sen de. <laughs> Cici koş. Evet almıştı kilo. Kilo abi bu alınır verilir ya. Bir şey olmaz. Ya maşallah ya. Vallahi maşallah ya. Bu sene kanatlar çok iyi. <laughs> Hani şey diyorsun. Mesela bir hanımefendi yürüyor kameranın önüne kadar geliyor. Diyorsun ki bu dünyanın en güzel kadını bu. Sonra bir hanımefendi daha yürüyor. Anasını sattığımın hanımefendisi bir önceki hanımefendiden daha güzel. Sonra daha güzeli geliyor ve daha güzel geliyor. Yahu bir yerde durun ya. Kardeşim bunlar kadınsa biz neyiz ney ney? Herhangi bir metrobüs yolculuğunda ben. Line up yapmışlar.
Bir şey söyleyeceğim. Belki kameraya ben de bu kadar yeterince seksi bakarsam ben de onlar gibi harika görünebilirim arkadaşlar. Mesela şu hanımefendinin yaptığı mimiği ve o aurayı aynen deneyeceğim. Bakalım. Sanmıyorum. Geldi. Geldi. Aynısı. <laughs> Aynısı. Kusacak galiba. <laughs> Yapma Volkan. Başkan yapma. Ezbir abi. Of, Barbara Palvin geldi. Barbara Palvin. Bu oğlum Barbara Palvin'in kocası Dylan Spurs mu ne o çocuğun soyadı? Barbara Palvin'i aldattı. Lan bu dünya manken olan bu dünyada Barbara Palvin aldatıldı. What the fuck? Barbara Palvin aldatıldı ve boşanmadılar. Manken olan. <laughs> Baba. Ve bu kadın oversize beden olarak çağrıldı buraya. Öyle bir şey duydum ama. Götü iyi, iyi. Maşallah ya. Maşallah ya. Evet işte şişman şeyinden, kategorisinden çıkmıştı. Papaz her gün pilav yemez. Kardeşim pilav yeme de Barbara Palvin'i her gün yersin maalesef, özür dilerim ama. Aa evet. WNBA'deki sporcu bir kadın da podyumda yürüdü, o buradan doğru söylüyor. Abi ne tasarımı ya. Victoria's Secret. Ha, iş çamaşırları defilesi mi bu? Ben bağlantıyı yeni kuruyorum ya. Ben kesinlikle kadınlara bakıldığını düşünüyordum bunun için. <clears throat> Of daha oy ciciler falan gelecek daha. Daha ciciler bellalar gelecek. Ciciler bellalar.
<laughs> Hanımların tasarımı. <laughs> Hocam detay alıyorum ben. <laughs> Düşünsene ben Nazım Hoca, Buğra, Mertcan bu çekime <laughs> Telelens almak için birbirimize vuruyoruz. Hocam detayı ben çekerim hocam. <laughs> Abla götün görünüyor.
Baby, don't be scared, want you everywhere, catch you
Mustafa'cığım. Martin da gelir. Ve geldi. Gigi Hadid geliyor. Gigi Hadid geliyor. Ya coleslaw. Oy. Ben Gigi Hadid'i Bella'dan çok daha fazla beğeniyorum. Çok cici. <laughs> Abi kız çok güzel ya. Ne diyebilirsin ki? Kaçlı bu kız? 95'li ha, öyle büyük müyük de değil yani. Tırt mı? Gigi Hadid mi tırt? Ha siz Gigi Hadid'i beğenmiyor musunuz? En beğendiğin manken Gigi Hadid. Barbara herhalde. Barbara. Benim <laughs> çapraz bağlarım kopmasaydı ben. <laughs> Of, bu abla da çok güzel. Ha, Coleslaw'un çok güzel bir sorusu vardı. Coleslaw yapma, Beşiktaş meydanda 30 dakika versem Ciciden daha güzel bir kız bulamazsın. Biraz önceki sorun da mesela bir şarkıcı olsaydım ve bana deserdi ki canım kardeşim Zuygu Uysal, Victoria's Secret defilesinde şarkı söylemek ister misin podyumda deselerdi kesinlikle çok isterdim. O Justin Bieber gibi oturur bakardım. Of, Rihanna'nın o şovu. Öf, Rihanna'nın bütün mankenlerden çok daha iyi olduğu o era. Uçuyoruz hocamı söylerdim. <laughs> Bu kadının ismi ne? Tanımıyorum ben bu kadını. Ama sen de kanat takacaksın. Alnıma dinozor takacağım. Bu arada mankenleri tanıyor musunuz ya? Ben en bilindikler dışında tanımıyorum. Bazıları çok cılız. Tahacım. Genç adamsın, yapma. Tabii bu arada arkadaşlar biraz da gözünüzü şu götlerden kaldırın da şurada bir dans şovu var. Onu izleyin. Hayır Duygu, biz göt bakacağız. CHP kazanırsa AKP'nin olacağını sandığı şey bu. Mesela abi bu kadın, bu hanımefendi sizce güzel mi değil mi? Ben kendi fikrimi belirtiyorum. Bence şu an yürüyen kadın çok güzel abi.
200 sene önce tapıyorlardı hanımefendiye. Arkadaşlar bir gün yatıyorsunuz. Sabah bir uyandınız. Şu an bu kadrajdaki herkes, gördüğünüz herkes odanızda. Ne yaparsınız? İlk ne yaparsınız arkadaşlar? Kalp krizi. Uyanma karabaş. <laughs> Hemen kalkarım ama yani kalkmak <laughs> cennete düşmüşüm işte diyor. Korkarım diyor Pepper. Benim boyum bunların beline gelir. Cennet Mahallesi'nde kısır olan oynak balinayı hamile bırakmayı başaran <laughs> kahveci Muharrem. <laughs> Ne içirdiniz lan bana diye sorarım. Lustralli olduğumuz için pek bir etkimiz o. Ah be Tahacım ya. Cam mama açın derim. Ev 1+0. Ayakkabıları çıkar, eve girme. Ayakkabınla basma yerlere. Çıkar ayakkabını. Mesela meme mi popişko mu diye bir soru geldi biraz önce. Hani çok çirkinleşmeden efendim, hayvanlaşmadan isteyen cevap versin. Karakter. Önemli olan iç güzellik. <laughs> Yüz güzelliği. <laughs> Yaklaşma kız. Bu sene kim şov yaptı? Yani kim şarkı söyledi başka?
This is for all my ladies who don't get hyped enough. If you've been done wrong, then this your song, so turn it up.
Önemli olan babasından kalacak olan miras.
One time for all my ladies. You the baddest girls
Aa, Pink bunlar değil mi? Yaşasın.
Might be another penny, maybe that's what Mother Nature made me. Something about that water tastes like fun. Yeah, yeah. My girls make it rain, confetti sweet on your tongue.
Çinli manifest. Bir tur defile izledik tamamen diye ben düşünüyorum. O yüzden sevgili arkadaşlar Pink'e de baktık ufaktan. Ben bir Victoria's Secret Rihanna şovu der, bunu ufaktan kapatırım. Şöyle yapalım. O efsane performansı da bir izlemiş olalım. Çünkü harika ötesi.
Ladies and
2012 bu işte sanırım Justin Bieber da bu sene çıkmıştı.
gentlemen, please welcome to the stage Rihanna.
Olsun, trans birey de olsun, herkes olsun. Rihanna sürekli hamile ya. Gerçekten öyle.
Shine bright like a diamond.
Bak bu kadın hem çok güzel hem de böyle bir aura olamaz ya.
Shine bright like a diamond. Find light in the beautiful sea.
Abi inanılmaz bir aura ya.
I choose to be happy. You and I, we're like diamonds in the sky.
Like diamonds in the sky.
You're a shooting star I see, a vision of ecstasy.
Gerçekten çok doğru kelime.
When you hold me, I'm alive.
Çok karizmatik bir kadın.
We're like diamonds in the sky.
Evet işte o sakraba.
I knew that we'd become one right away.
Sulu kule çingenesi mi?
Oh, right away.
At first sight, I felt the energy of sun
Of, bu sene de Cara Delevingne falan vardı galiba manken arasında. Playback yapmıyor, söylüyor arkadaşlar. Bu nasıl ses ya?
Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond.
Bu nasıl ses ya? Öf be abi. Albüm yap be kadın. Doğurma artık, yeter ya. Lütfen ya.